Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla birlikte küçük bak hakkında ve ekipmanları hakkında hani böyle elimden geldiğince, dilimden döndüğünce sizlere birlikte bilgilerimi aktarıyorum arkadaşlar. Tabi herkes dört dörtlük değil, onu öncelikle söyleyeyim. Ama tabii ki biz bu işle uğraştığımız için küçük baş içinde devamlı kırkım olsun, makineleri olsun, hani az çok olayı çözdük arkadaşlar. Tabii ki her şeyi ben biliyorum, ben ediyorum, hala ben daha hani kendimi geliştirmekteyim arkadaşlar. Tabii ki bildiğim kadarıyla size hani tecrübelerimden yararlanarak böyle bir video çekiyorum. Bugün koyun kırpma makinesi hakkında bilgi vereceğim. Şaftlı üzerine bugünkü tabii ki şeyimiz koyun kırpma makinesinin, şaftlı makinesinin elcikten bahsedeceğim arkadaşlar. Tabii ki elcik, bu gördüğünüz elcik. İkisi de elcik. İkisi de aynı işi görüyor ama arasında bir fark var. Bunu en sonda size açıklayacağım, yani arasındaki farkı. Öncelikle arkadaşlar, ekipmanınızı ne olursa olsun her zaman içi bakımlı olsun, yağlı olsun, her zaman çalışır durumda olsun. Şimdi tabii ki geçen bir kırkım yaptık. O günü işimiz yoğundu. O makinemizi temizleyemedik. Yine kırkım var yani yakında. Onu temizlemek için tabii ki arkadaşlar gördüğünüz gibi bak şuralarda, şu şeyle göstereyim size, bak şuralarda bunlar arkadaşlar makinenize zamanla sıkıntı yapar. Hani zorlar makinenizi. Bunları burada olmaması lazım. Bunu da temizlemek için tabii ki buradan tabii dediğim gibi şu şekilde de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde arkadaşlar tam temizlenmez. Onu da söyleyeyim bak. Şu şekilde bak şimdi o şeyin pisliği çıkıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu makinenin çalışma şeyini kısıtlıyor. Hani siz ne derseniz deyin. Hani bunlar olmayacak arkadaşlar. Makineniz her zaman için bakımlı olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunlar arasında toplanıyor, toplanıyor. Makinenin o aradaki mili randımanlı çalışmasını engelliyor. Tabii ki bunun iyiden yani bir bakım yağlamak için buradan arkasını ben bilmiyorum. Hani daha sökmedim. Buradan bu tarafını tabii ki çözdük olayı. O zaten pratik arkadaşlar. Tabii ki şaft makinenin şöyle bir anahtarı var. Onun da şurada bir şeyi var arkadaşlar. Onu sökeceksiniz.
Cıvatası. Gördüğünüz gibi şurada bir cıvata. Onu söküyorsunuz arkadaşlar. Temizlemek için tabii ki. Biraz da ateş ettiniz mi elinizle rahatlıkla hani devamlı söküp taktığınız için şeyler. Bir de makinenizin çalışırken sık sık hani somunlarını şeylerini ihmal etmeyin. Bakın hani çalışırken kendi kendine gevşer, düşer, fark etmezsiniz. Sonra size sıkıntı yaratır. Evet arkadaşlar, <laughs> şu şekilde bir aparat üstten baskı yapıyor hani bildiğim kadarıyla. Bu tepesini de tabii söküyoruz arkadaşlar. Şimdi onun da tabii bazı ayrıntıları var. Şu şekilde söktüğümüz zaman, evet, söktük gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle şu kaz ayağı diyoruz biz, baskı veyahut da artık ustası daha iyi bilir. Onu şöyle hafif yukarı doğru kaldırdığınız zaman tabi biraz sıkışmış. Evet, gördüğünüz gibi çıktı bu. Şu. Bak arkadaşlar, bunun da içinde hala hani öyle tortu var. Ondan sonra şunu şöyle hafif bir nazik bir şekilde arkadaşlar şu şekilde alabilirsiniz. İçinde milye var, bak onu düşürmeyin. O çok önemli. Evet arkadaşlar, milye hatta içinde kaldı. Dediğimiz gibi şöyle bir genel bakımını yapın arkadaşlar. Evet, milyeyi kaybetmeyen diye uğraşıyorum. Evet, düşürüp aldım. Çok önemli arkadaşlar. Makinenin göbekteki can damarı. Bu şekilde bir boncuk olarak düşünün bunu. Bak ufacık bir şey arkadaşlar. Tahminen 50 lira filandır şu parça. Belki daha fazladır. Çünkü her şey artık ateş pahası. Üzerindeki tabii ki orijinal parçası. Dediğimiz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir yatak var. Hani şunla devamlı yağlı olsun. Şu şekilde o koyunun kiri, genellikle zaten kirli koyunlardan şikayetçiyiz. Ne gelirse zaten hep bize kirli koyunlardan geliyor. O yüzden koyunlarımız hani kırkacağımız ne kadar temiz olursa makinemiz de o kadar temiz oluyor genelde.
Evet arkadaşlar. Yani bu kadar. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Orasını temizledik. Orasını temizledik. Evet, şimdi şurada dediğimiz gibi şu gördüğünüz gibi arkadaşlar bak şunlar şuralarda yapışır. Tortu zamanla makinenizi küflendirir. Ne olur bir kucak para veriyorsunuz. Türkiye'de olmuyor, bu yurt dışından geliyor arkadaşlar. Bir kucak para veriyorsunuz. Makineniz çöpe gider tabii ki. Şu elcik sadece 2 milyara yakın veyahut da geçecek. Sadece şu. Ona göre kıymetini bilin arkadaşlar. Evet. Hani iş bittiği zaman makinenizin bakımını yapın. Üşenmeyin. Çünkü para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız hani alamıyor için açıkçası. Çünkü bir anda olmuyor. İşler ters gidiyor. Aksilik oluyor. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. İçindeki pisliğini şeyini aldık. Tabii ki herkesin bir bakım şekli vardır. Hangi pratik hangi elinize daha şey gelirse. Şurada da gördüğünüz gibi gresya tıpası var. Buradan o dediğim gibi şu milyeyi alıyor, şu şeyi. Gresi hemen böyle nohut tanesi kadar işe başlamadan o şuradan tepeden sürün arkadaşlar. İçine doğru parmağınızla ittirin. Tabii biz o kadar hep <laughs> kara düzen taş ediyoruz. Kırkım makinesi satan yerlerde böyle ora göre aparat var. Yani gres bu deliğe dayıyorsun, hemen sıkıyorsun, böyle diş fırçası gibi düşünün. Ama biz tabii ki eski kara düzenden yine çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdiki evet, şurasını da temizleyelim. Şu tepe baskısı artık adını tam bilmiyorum. Ne olabilir? Dediğim gibi işte arkadaşlar. Bunlar hep pislik topluyor yapay yün olarak. Zamanla sıkıntı yaratıyor. Hani nasıl diyeyim size, 10 sene gidecek makinenizi 3 senede ömrü gider. Bunu dedim ya arkadaşlar, hani her makine arıza yapar. Hani şaftlı makine arıza yapmaz, şöyle böyle yok arkadaşlar. Siz bakımını yapacaksınız. Elinizden geldiği kadar temizliğini yapacaksınız.
Yani bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biz parmakla gresimizi daldırıyoruz tabii ki. Herkesin dedik ki yani bir şeyi var diye. Elimizle silelim. Ben şu şekilde arkadaşlar. Bunu şimdiki şöyle gresle şura tutturanlar da var tabii ki. Ustalar hani bu şekilde bura tutturup o şekilde yapanlar var ama benim elim böyle yatıştı. Böyle hani dedim ya, herkesin bir şeyi. İçeride yeniden bir aparatı var arkadaşlar. Hani göbekten gelen. Evet, onu da göreyim. Gres olduğu için o gresleri de tabii ki alayım arkadaşlar. Çünkü o eskimiş şey etmiş artık. Döndükçe tabii ki o göbek dönüyor arkadaşlar. Biraz zahmetli iş ama yapacak bir şey yok arkadaşlar tabii ki. Evet, gördüm. Tam hiza olduğu zaman daha şey oluyor rahatlık bakımından. Evet, dediğimiz gibi şu şekilde ben tornavidanın üzerine ucuna takıyorum. Direkt oraya bırakıyorum tabii ki. Biraz sıkıntılı tabii. Hani tabii bunun ustası daha pratik takıyor. Mesela takamadık. Evet arkadaşlar, biraz sıkıntılı durum tabii. Hani o şeyi oraya yerleştirmek. Evet, bu şekilde devam ediyoruz tabii ki.
Evet, o şekilde yerleşsin arkadaşlar. Şu anda içinde gördüğünüz gibi tam gördüm. Şu şekilde arkadaşlar. İçinde bak milye, tabi biraz karanlık düştüğü için sıkıntı oluyor tabi görmekte. Evet, orada karşıda onun bir yatağı var. Ora o göbek bilyenin geçiyor arkadaşlar. Geçtikten sonra da tabi bunu yine oraya yerleştirmek düşüyor. Tabi bu aparatlar buradan çıkıyor arkadaşlar. Onları yeni makinelerde pek sıkıntı yok. Şu göbek yatağı bu buradan çıkıyor, parça olarak değişiyor. Bu buradan bu göbek yatağı değişiyor. Bu mil değişiyor tabii ki arkadaşlar. Ben bu şekilde daha pratik olsun diye size. Biz önemli olan o milye şey arkadaşlar, zaten o milyeyi bir de takması tabii ki. Şöyle hafif geçirdiğiniz zaman şurasını da sokun. Burasını tabii yukarı. Evet arkadaşlar, şöyle geçirdiğiniz zaman ben zaten hissediyorum onun oraya geçtiğini. Şu anda geçti tabii arkadaşlar. Evet. Şu anda o yatak birbirinin hani aşık gibi düşünün. Orada devamlı makinenin mil döndükçe tabii ki o milye ile beraber bunları çalıştırıyor tabii ki sağa sola olmak şartıyla. Şimdiki tabii burada şu parçayı, evet, şunu yine yerine sokuyoruz arkadaşlar. Tabii elimizle sıkabildiğimiz kadar sıkın. Tabii siz tornavidayla şeyle, gerçi onun takımında hani gelirken makineyle anahtarı geliyor da siz onunla çalışın da hani elinizle sıkabildiğiniz kadar sıkın daha seri olması için. Çünkü biraz çevirmek gerekiyor. Evet, anahtarı bu işte uzun oldu. Tornavida görevini görüyor. Bıçakların şeylerini açmaya köreldiği zaman tabi. Şöyle fazla sıkmanıza da gerek yok dediğim gibi arkadaşlar. Diş kaptırırsınız, bir daha sökemezsiniz. Veya üstünü yalama yaparsınız. Tuttuğu zaman sökülmeyecek şekilde ama yine kırkım yaparken kontrol edin arkadaşlar. Bak onu her zaman için söylüyorum. Şimdi tabi yine şimdi bu şöyle bir şey. Yine gresimizi, yağı eksik etmiyoruz. Şöyle hafif arkadaşlar. Şey ettiğimiz zaman ne var şimdiki bu yukarıdan baskı yapıyor ya arkadaşlar. Şimdi bu yukarıdan baskı yaptığı için o şöyle kenarsını yağlamış olalım. Onu Ortasına yerleştirdik tabii ki. Ortasına yerleştirdik. Tabii bu da tepesi. Bundan tabii ki bıçakları ona göre sıkma gevşetme görevi görüyor. Buna da diş attırmamaya bakın. Evet arkadaşlar. İşlem hani işi bilene gayet pratik. <clears throat> Dedim ya iki elcik arasındaki şeyi en sonunda size şey edeceğim. Anlatacağım. İkisi de elcik ama arasında çok fark var arkadaşlar. Onu biraz bu videom uzun olacak ama biraz sıkılabilirsiniz ama ayrıntıyı şöyle arkadaşlar bir nohut şeyi kadar dedim ya işte şuradan tepeden içine bastırın yani. <clears throat> Evet. Fazla ne az olsun ne çok olsun. Tabi tıpasını kaybetmeyin arkadaşlar. Çoğu arkadaş bu tıpayı kaybediyor. Yine burada tıpayı yerine. Dediğim gibi arkadaşlar o eğer macunu alırsanız zannedersem, çünkü ben de hiç kullanmadım. Şurada onun yine bir deliği var. Tam tıpanın şeyinde gördüğünüz gibi. Yani şuradan o diş macunu gibi onun gres var. Yani şuradan tutuyorsun, içine basıyorsun. O kadar pratik yani. <clears throat> Şimdiki geçen de yine video çekerken bir takım bilemiştik. Onları da takalım. Çünkü bu hafta sonu kırkım var. Millet, arkadaşlar, üreticiler boyuna hani beni sıraya al. Boyuna tabi talepler gelmeye başlıyor. Kapalı besiler olsun, şey olsun. Evet, elimizde şey ettik ama ne yapalım, bizim de işimiz bu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Kırkım tabi hemen 3 dakikada 2 dakikada bir koyun. Neyse artık o şeyin fiyatı hemen cüp cebe hani, ama arkadaşlar göründüğü gibi her şey kolay değil. Gün boyu devamlı eğilik çene, devamlı zahmet çekerken hani kolay olmuyor işler arkadaşlar. Bel lazım. Yeri geliyor belimizi doğrultamıyoruz tabii ki. Bıçak takarken de şu şekilde arkadaşlar. Bıçaklarınızı makinenizi şu şekilde tutun ama bak diyorum.
Şeyleri çıkarın, öyle değiştirin. İşi şansa bırakmayın. Bunu şafttan boşandırın. Ötekileri de düz elektrikten çekin. Niye? Elektrik bu. Ne olur ne olmaz. Allah affeder, elektrik affetmez. Bak birkaç arkadaşımız gitti arkadaşlar. Bu yüzden bazı sebeplerden dolayı. Hani siz hani bunu buradan kolay değil. Çektiniz mi zaten geliyor. Şimdi onu da tabii başka bir zaman şaftın telini yağlamasını flash edeceğim. Bu videoda fazla canı sıkmak istemiyorum. Şu şekilde tuttuğunuz zaman şöyle hemen onun zaten bıçakların yerleri var arkadaşlar. Şöyle hiç o yerlere girdiğinden emin olun arkadaşlar. Bak bu çok önemli. Çünkü çalıştırırsanız bıçağı bir atar, makinenizin taraklarını kırar, bir şeyler olur, bir yersini yamultur. Bunu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdiki tabii ki biz elimiz daha yatıştığı için ayarını şey yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, hafif şöyle sıkayım, az kayacaklı şeycekli. Tabii ki bunun şeyi bu şekilde anahtarınız olursa daha iş edersiniz. Bu tarafları arkadaşlar kaçırabilir bak. Devamlı böyle anahtar, bir de hani böyle şu şekilde arkadaşlar geçmeli somun kullanın ki hiç tırnak kaçırmasın arkadaşlar. Evet. Şöyle tatlı bir sıktık mı fazla sıkmaya gerek yok arkadaşlar. Şuradaki şeyin hizalarına bakın arkadaşlar. Bak şurada bir yuva var. Gördüğünüz gibi şu bak şu yuva. İki tarafı da eşit olsun arkadaşlar. Bu çok önemli. Bak. Yani bir tarafınız çok kalsınız dibine kadar bir ayarı zaten buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Tarağı ileri geri olarak. Şu anda gayet güzel işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarak üstünde bak gayet rahat gidip geliyor. Yağ gibi oldu. Şimdi tabi bakıyoruz, bir sıkıntı yok. Tekrar bir yokluyoruz çünkü temin hafif sıktırdık ayarını şey etmek için. Evet. Bu şekilde. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar var. İş bitince tarağınızı bıçağınızı sökün. Bunu tavsiye ediyorum ben. Niye tavsiye ediyorum? Şimdi ona da söyleyeceğim. Çünkü bu somunlarla tarak küfleniyor, birbirine yapışıyor. Ondan sonra bunu sökemezsiniz. Ya bu somunu koparırsınız ya tarak bir şey olur. Hani bu yüzden arkadaşlar sökün, ihmal etmeyin. Veyahut da gevşek bırakın. Hani onu siz artık ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki şimdikin gelelim zurnanın zırt dediği yere. <laughs> Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu ikisi de gelecek.
İkisi de geniş taraklı. Tabi düz tarak takabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Gördüğünüz gibi taraklarımız ayna gibi. Bazen görüyoruz hani bileyici arkadaşlar şey diyor. Tarak küften hiç parlamıyor, yani hiç parlak yerini göremiyoruz. Taraklarınız her zaman iyi olsun. Makinenin şırıl şırıl olsun, çalışır durumda olsun ikisi de. Şimdi bu ikisi de elcik. Bu ikisi de aynı. Bunu daha önce aldırdım. Bunu daha sonra aldım. Tabi bundan motorları da yine değişik. İki tane motor var da. Ben bunların ikisini de yanımda götürüyorum. Çünkü bunda herhangi bir aksamında arıza olur. Onu düşünerek hemen aynı şafta bunu geçiriyorum. Hani, ama ne var şimdi? Yine fark var arkadaşlar. İkisinin arasında belki 250 milyon fark var. 250 milyon. Hani bu pek abartılı değil. Arkadaşlar hani buna çok önem verin. Şimdiki şöyle bir şey. Bu yağlı. Yağlı elcik. Bu rumanlı. Hani bilyeli. Sizin anlayacağınız dilde. Bu yağlı, bu rumanlı. Şimdiki gördüğünüz gibi şurada bir somunu var. Burasını açıyorsunuz. Burada 30 numara bir yağ kullanıyorsunuz arkadaşlar. 30 numara yağ burada döküyorsunuz. Burada bunun yeri var. Tabii içinde keçe büyük ihtimal var yani. Dedim ya, buradan bu yansını bilmiyorum daha sökmediğim için. Bu keçe zamanla dediğim gibi işte yağlamazsanız bir zaman sonra yağ tutmuyor arkadaşlar. Yağ tutmayınca da makineye yağı koyarsınız gider. Ne var? 15-25 koyun arası, hani çalışma durumunuza bağlı. Siz ortalama hani 20 koyunda bir yağsını kontrol edin arkadaşlar. Şimdi bak bu arasındaki fark tek bu. Bu yağlı dediğim gibi. Ama şimdi şöyle bir şey. Gün boyu kırkım yapıyorsunuz. Ne oluyor şimdiki 15-20 koyunda bir her koyun burasını sök, yağ koy yine hani sizi oyalıyor. Yani onunla o şeyden kadar bir koyun kırkarsınız. Ama işte bu da aynı elcik. Tek farkı 250 lira civarında bir ucuzluk var. Tabi bunun kırmızı dışarında bir şeyi vardı, bezden gibi. Onlar tabi aşınıyor zamanla kullandıkça. Bunun da bak arkadaşlar başladı tabii ki. Biz devamlı piyasada çalıştığımız için soyulmaya. Şimdi bunda arkadaşlar o bir şey yok. Burada yağ koyma. Bu rumanlı, bilyeli yani arkadaşlar. Bu devamlı gün boyu 40 yani. Bunda hiç öyle 30 numara yağdır şeydir yok. Tek şey şu oynak yerlerine hemen yağ damlatın. Dediğim gibi işte şuradan tepeden gres yeri var. Hepsinin zaten var. Bir tek özellik yağlılarda hani ruman var. Pardon rumanlı, hani bunda ruman var. Bunlarda da işte yağlı sistem var. Şurada yan tarafından onu bak bilirsiniz arkadaşlar. Şurada yanda.
Tabi yine aynı gresini buradan koyuyorsunuz. Yine aynı bakımını. Tabi burasında arada bir yağ şey edin. Bura işe başlamadan yine arkadaşlar şu dişlere yağ şey edin. Gördüğünüz gibi onlar dönüyor çünkü. Onları da yağsız bırakmayın. Gres yağla. Bunda da yine aynı. Bu dediğim gibi işte rumanlı. Buna sade bura gresi sürüyorsun. Bu genel o şuralara yine yağlayın yani. Gün boyu 40 yani. Ama bunda işte yağlı makinede yağ koyma yeri var yan tarafında. 250 lira daha ucuz. Hani fiyat farkı bu arkadaşlar. Çoğu bilmeyen arkadaş, yani ben kırkım makinesi şaftlı. Şaftlı ama elcik önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı elcik. İkisi de aynı şaftlı makineye giriyor. Zaten bu arkadaşlar hani sokup çıkarmalı yani, hiç taktığını çıkmaz sen çalıştığı zaman. Şey ettiği zaman gelir. Bu da aynı birbirine oluyor arkadaşlar. Tek farkı işte bu dediğim gibi yağlı sistem. Evet arkadaşlar, işte bana soruyorsunuz. Ben de bu videoda topladım bunu. Sanırım anlamışsınızdır bu elcik kısmını, fiyat farkını. Tabi bütün makineler yurt dışından geliyor. Şu anda da 4000, 4250 civarında yanılmıyorsam. Hani bu şaftlı olanlar tabii ki. Ondan sonra arkadaşlar işte böyle ikisinin arasındaki fark bu. Tek şey biri yağlı, biri rumanlı. İkisinin arasında 250 lira fark var. Sanırım anlamışsınızdır. Evet, bu videomda burada fazla uzatmadan sonlandırırken hepinizden Allah razı olsun diyorum. Beni takip ediyorsunuz, eksik bırakmıyorsunuz. Ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Koyun Keçi platformu olarak kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Olandan da Allah razı olsun, olmayandan da videolarıma beğeni, yorum, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.